Bu yıllardır biriktirilen bu rezervler aslında kara gün parasıydı. Yani ak akçe kara gün hesabı. E, Merkez Bankası'nın döviz rezervi niye lazım olur? Ülkede bir, Allah korusun bir deprem olur ya da e, Allah korusun bir savaş olur. Yani ülkeye giren finans kanallarında bir tıkanma olabilir. E, ama Türkiye gibi petrol ve doğalgaz ithalatına bağımlı olan bir ülkenin her an bu ihtiyacını karşılayacak miktarda, belli bir süre karşılayacak miktarda dövizinin elinde hazır olması lazım. Çünkü Rusya doğalgazı bize satıyor, Türk lirası kabul etmiyor, döviz istiyor. Suudi Arabistan bize petrol satıyor, döviz istiyor. Yani bazen diyorlar ya Türk lirasıyla dövizin ne farkı var işte. Merkez Bankası dövizi satmış da yerine Türk lirası koymuş. Öyle değil. Yani elma ile armudu karıştırmamak lazım. Döviz uluslararası bir para birimi ve Türkiye'nin ithalat için, özellikle enerji ithalatı için sıkıştığı dönemlerde, finansman kaynaklarının durabileceği dönemlerde yedekte tuttuğu bir para. Ee, üstelik Merkez Bankası'nın para basmasını da karşılıklı para basma haline getiren bir mekanizma aynı zamanda. Çünkü Merkez Bankası ne yapıyor? Türk lirası basıyor, döviz alıyor normal şartlarda, dövizi koyuyor. Ve bastığı para da karşılıklı basılmış oluyor yani. O açıdan da önemli. Ee, şimdi böyle baktığımızda e, ne yapılmış? E, iki bin on dördün ortalarına kadar dikkat ettiğinizde Merkez Bankası'nın web sitesindeki bütün döviz alım satımları hepsi yayınlanmış durumda.
Evet.
Ben iki bin on beş Ağustos'ta bıraktım. E, bakanlıktan ayrıldım. E, ama o arada da zaten bir döviz müdahalesi olmadı Merkez Bankası'nın. Yani iki bin on dört ile iki bin on beş arası. Fakat daha sonra e, Merkez Bankası ile Hazine arasında bir protokol yapılıyor.
iki bin on dört.
Evet. Bunu iki bin, iki bin on yedi Şubat'ta bir protokol yapılıyor.
Peki on yedi. E, o vakit e, ekonomiden sorumlu bakan Mehmet Şimşek Bey yanılmıyorsam.
Doğru, doğru.
Evet.
E, o protokol rutin. E, aslında bu bahsettiğimiz işte yüz yirmi sekiz yüz otuz milyarla ilgili işlemlere cevaz veren bir protokol değil. Ama daha sonra ne oluyor? yirmi altı Kasım iki bin on sekiz tarihinde bu protokolde bir değişiklik yapılıyor. yirmi altı Kasım iki bin on sekiz ne demek? iki bin on sekiz Haziran seçimleri olmuş. Taraflı Cumhurbaşkanı ve Akraba Bakan göreve başlamış Haziran iki bin on sekizde. Ve hemen iki bin on sekizin Kasım'ında da Merkez Bankası ile Hazine arasındaki protokolde değişiklik yapılıyor. Bu değişiklikle Merkez Bankası'nın döviz rezervi, hazinenin kamu bankaları nezdindeki hesapları üzerinden piyasaya sürülebilmenin, satılabilmenin önü açılmış oluyor. Ve yapılan zaten ağırlıklı olarak Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin kamu bankaları üzerinden piyasaya sürülmesi, satılması. Yapılan işlem bu. Ee, ağırlıklı olarak diyorum çünkü biz hani şu anda defter, kitap, kayıtlar elimizde olmadığı için biz ancak hani dışarıdan topladığımız bilgilerle bu kanaate varıyoruz. Ee, ne yapılıyor? Dediğim gibi Ocak'ta başlıyor. Ocak iki bin on dokuzda başlayıp Eylül iki bin yirmiye kadarki süreçte tam yüz otuz milyar dolarlık dövizi Merkez Bankası'nın eritiliyor. Ve bugün itibariyle geldiğimiz noktada
Pandemide kullanılmadı.
şöyle, zaten pandemi başladığı ay, yani Mart iki bin yirmide zaten e, Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu sıfırlanmış durumda. Pandemi başlamadan sıfırlanmış durumda. Yani bir milyar doların altına düşmüş, dört yüz küsür milyon falan Mart iki bin yirmide, Nisan'da da direkt eksiye düşüyor. Ve o eksi büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bugün geldiğimiz noktada en son dokuz Nisan tarihi itibariyle Merkez Bankası'nın web sitesinde açıklanan rakamlara baktığımızda seksen dokuz milyarlık brüt döviz rezervi var. Bundan bankaların zorunlu karşılıklarını, swapları ve hazinenin mevduatını düştüğümüzde de eksi altmış iki milyar dolara düşmüş oluyor. Yani Merkez Bankası benim bu kadar dövizim var diyor ama bu dövizin tamamı emanet. Hatta bir de üzerine altmış iki milyar dolar Merkez Bankası piyasaya şu anda döviz borçlanmış durumda. Bu
Merkez Bankası borçla aldığı dövizi rezervi gibi gösterince brüt oluyor.
evet, hatta şöyle olmuş, yani borçlanmış, borçlandığını da satmış, harcamış. Onun için eksiye düşmüş yani.
Yani.
Onun için e, elindekinden daha fazla piyasaya borcu var. Yani daha önce bu sattığı dövizler piyasadan borç alıyor, döviz borcu alıyor, satıyor, T L'ye çeviriyor. Yani nette Merkez Bankası piyasaya döviz borçlu şu anda. Ve altmış iki milyar dolar. Bunu daha önce e, Merkez Bankası Başkanlığımızı yapmış e, Durmuş Yılmaz da açıkladı.
Evet.
Ki kendisi Merkez Bankası kökenlidir. Yani benim bakanlığım döneminde biz onu Merkez Bankası Başkanlığı görevine getirmiştik. E, ben dedi meslek hayatımda Merkez Bankası'nın böyle eksiye düştüğünü hiç görmedim dedi. Böyle bir şey yok. Yani bir ülkenin Merkez Bankası'nın döviz rezervleri eksiye düşemez. Zaten şöyle bir baktığımızda bu operasyonun e, hukukiyle ayrı bir tartışma konusu. Şimdi diyorlar ya yaptığımız hukuki.
Peki satamaz mı? Rezerv, yani döviz satamaz mı Merkez Bankası?
Merkez Bankası döviz satar ama hangi şartlarda satar Merkez Bankası? Dalgalı kur rejimi varsa bir ülkede, yani serbest kur rejimi varsa aşırı oynaklık olduğu zaman aşırı oynaklığı önlemek için müdahale eder. Ama döviz kurunu belli bir noktada tutayım diye döviz satmaz.
Sürekli
Evet.
Yani Merkez Bankası'nın faizi yanlış bir noktadayken ve o yanlış bir noktada duran faiz sebebiyle dövize talep varken sürekli olarak o talebi karşılayayım dediğinde elindeki dövizi bitirir, üstelik şu anda olduğu gibi eksiye düşer. Şimdi buradaki işin hukukuyla ayrı mesele. İşin hukukuyla eminim ki bir gün hem idari denetim hem de yargı denetimine tabi tutulur. Bu kadar büyük para devletin hem
yargı denetimi diyorsunuz. Yani siz bunda bir yargısal, yani ceza kanununa göre de soruşturulacak bir yön olduğunu mu düşünüyorsunuz?
e şimdi rakam büyük olduğu için günün birinde bunların yapılacağını düşünüyorum. Yani öyle ya da böyle sorgulanır. Çünkü benzer büyüklükteki olaylar Geçmişe doğru hep sorgulanmıştır. Ne oldu diye sorgulanmıştır.
Gazi Erçel olayı gibi mi?
Gazi Erçel'inki nasıl tam hatırlamıyorum. Galiba kendi şahsi bir şeyi vardı. Şahsi hesabıyla ilgili bir konu vardı yani.
Kendi şahsi hesabı da var ama şahsi hesabının dışında elli iki milyon, yani öyle bir parasını Halkbank'taki dolara çeviriyor.
Heh. Bindi galiba. elli iki bin dolar mıydı neydi?
elli iki bin, evet öyle elli iki bin dolar.
Evet. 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 Yani
Ee, ama bir de bu süreçte üç günlük on dokuz Şubat ve yirmi bir Şubat'a kadar da bazı bankalara ve bazı kişilere dolar satılıyor. beş milyon dolar.
hmm.
Evet.
Yani bu kadar büyük bir rakamın yani devlet geleneği bizde bir bakılır ne olmuş diye.
Tabii.
Zaten bir rivayet var ki biliyorsunuz. Görevden alınan Merkez Bankası Başkanı Naci Bey, rivayet kesin tabii kendisinin herhalde açık açıklaması lazım. Bu rakamı araştırmaya başladığı için ve bundan duyulan rahatsızlık için görevden alındığını söyleyenler de var.
Siz e, <clears throat> ekonomiden sorumlu Devlet Bakanlığı tecrübesiyle Merkez Bankası'nda işlemler nasıl yapılır bu konudaki bilginizle e, bu rivayete siz inanıyor musunuz?
Ee, Naci Bey. Yani şaşırmam. Çünkü tam gerçek elimizde sağlam bilgi olmayınca, kendisi ifade etmeyince zor. Şaşırmam çünkü Naci Bey maliye müfettişliği kökenli bir arkadaşımız. Yani hani devletin denetim formasyonundan gelen bir arkadaşımız. Ee, dolayısıyla ne oldu ne bitti baktırmış sordurmuş olabilir diye tahmin ederim. Şaşırmam yani. Ama net ifadeler kullanamıyorum çünkü hani ben prensip olarak böyle tam birinci elden kendim sağlam kaynaktan duymayınca böyle net ifadeler kullanmaktan çekiniyorum ama
Evet. Şimdi ben bu meseleyi şöyle e, sorayım.
Peki bu soruyu bir de şöyle sormak istiyorum.
E, Merkez Bankası'nın e, piyasaya kendisinin ihale açarak döviz satması normal değil mi?
e, normal ama bu kur seviyesini savunmak için yapamaz bunu serbest kur rejiminde.
Şimdi içini de ayrı bir şey soracağım.
Yani nedir? Mesela geçici bir dalgalanma vardır. Aşırı bir dalgalanma. Aşırı dalgalanmada Merkez Bankası der ki açık bir açık bir şekilde der ki ben mesela bu hafta boyunca her gün üç yüz milyon doları ihaleyle satacağım der.
Ha, onun için piyasaya dolar sat, dolar satar.
Herkes bilir ki işte üç kere beş on beş, bir buçuk milyar dolar bu hafta piyasaya Merkez Bankası döviz sürecektir.
Sat. Bu haftalık, on günlük, bir aylık oynamalar için.
Bu da bilinir. Kesinlikle.
Ha, şimdi ben içini sormuyorum.
Kesinlikle. Ama bir yıl boyu, bir yıl boyunca Merkez Bankası bunu yapamaz yani böyle bir görevi görevi yok.
Ha, yapamaz. Ve benim soracağım işin usulle ilgili tarafı. Bunun bir yıl, iki yıl süreyle yapılıp yüz yirmi sekiz milyar doların, yüz otuz milyar doların heba edilmesi ayrı bir mesele. Ben size usulle ilgili soracağım. Merkez Bankası'nın kendisi piyasaya döviz sürme imkanına sahipken, kanunda bu yetkisi varken, bunu maliyenin üzerinden, iki bin on sekiz protokolüne göre maliyenin üzerinden e, muhabir banka diyerek kamu bankasının üzerinden yapması niye ve ne anlama geliyor?
Evet. Kamu Banka. İşte zaten, işte zaten biz de onu soruyoruz.
Ha, ben de size soruyorum.
Yani geçen bizim geçen bizim Ekonomi Finans Politikaları Başkanlığımız on tane soru sordu Merkez Bankası'na cevaplandırmak üzere. Biz bunu merak ediyoruz diye. Ben on soruyu şimdi uzun uzun söylemeyeyim ama bu işin özü şu, işin özü. Daha önce şeffaf yapılan ve sürekli Merkez Bankası'nın web sitesinde ilan edilen, tarihiyle rakamıyla belli olan döviz müdahalelerini siz niye gizli bir şekilde ve kamu bankaları üzerinden yaptınız diyoruz. Bunu açıklayın diyoruz. Yani Merkez Bankası niye bunu açık açık yapmadı?
Bunu, bunu merak ediyoruz.
Neden olabilir Ali Bey? Yani biz burada bu işi bilmiyoruz.
Mesela vatandaş olarak, vatandaş
Biz hiç ekonomiyi yönetmedik. Ekonomist de değiliz. Siz ekonomiyi yönettiniz başarılı bir şekilde.
evet.
Neden işin içine hazineyi sokuyorlar? Hazineden e, kamu bankasını sokuyorlar. Kamu bankası satıyor. Bu, bu böyle dolanınca ne oluyor da bunu yaptılar?
Şimdi şöyle, ben bir vatandaş olarak aynı zamanda piyasa oyuncuları, yani iş dünyası, hani bilmek ister ki mesela diyelim ki bugün dolar kuru ne kadar? sekiz lira on kuruş.
Hı.
Bu sekiz lira on kuruş piyasanın kendi dengesinde oluşan bir kur mudur? Yoksa örneğin bugün Merkez Bankası'nın üç milyar dolarlık bir müdahalesinden sonra ancak sekiz onda tutulabilen bir kur mudur? Mesela bu çok önemli bir bilgi.
Çok.
Yani piyasa oyuncuları çok önemli. Dolayısıyla işte bu bilgi gizlenmiş.
Hı.
Yani bugünkü kurun, diyelim ki sekiz onluk kurun kendinden oluşan bir kur mu? Yoksa Merkez Bankası'nın müdahalesiyle mi burada duran bir kur olduğunu kimse bilmemiş o tarihler.
Gizlemiş.
Bunu gizlemişler. Ve üstelik ne zaman başlıyor olay? Ee, Kasım iki bin on sekiz protokolünden sonra başlıyor ve Ocak, Şubat, Mart'ta da yoğunlaşıyor. Ocak, Şubat, Mart'ta ne var? Mart'ta iki bin on dokuzda yerel seçimler var. Yani burada muhtemelen şöyle bir oyun oynandı. Bakın biz faizleri düşürdük ama ekonomiyi de o kadar iyi yönetiyoruz ki kur da düşük gidiyor. Üstelik Merkez Bankası'na müdahale etmiyor. Ve üstelik kur da düşük gidiyor. Şimdi bunun oyununu oynanmış olabileceğini ben tahmin ediyorum. Yani e, Merkez Bankası müdahale açıklamasın. Piyasa kendi dengesini kendi kuruyor. Çok iyi yönetiyoruz. Çok başarılıyız. Ama ne zamana kadar? Tabii eldeki cephane tükenene kadar. Eldeki cephane tükenince arka arkaya Türkiye döviz krizleri yaşamaya başladı.
Ama o cephane size seçim kazandırıyor.
E, yerel seçimleri kaybettiler ama biliyorsunuz. iki bin on dokuz Mart, iki bin on dokuz Haziran yani kaybettiler.
Ya, ya bir de öyle olmasaydı, ya bir de öyle olmasaydı, evet.
İstanbul'u kaybettiler.
Evet.
Ankara'yı kaybettiler. Antalya, Adana, Mersin hepsi gitti yani. Buna rağmen gitti. E, çünkü bu doğru değil.
Evet, buna rağmen gitti mesele o.
Vatandaştan doğruları gizlemek, böyle tiyatro oynamak bunlar doğru değil. Net açık paylaşmak lazım. Sorunları da paylaşmak lazım. Bir de şu var tabii, hangi tarihte ne kadar satıldı ve hangi yöntemle satıldı. Şimdi mesela Merkez Bankası piyasa müdahalesini ihaleyle yapabilir. Ama bazen bu kör alıcı, kör satıcı tabiri vardır piyasalarda. Mesela kör alıcı, kör satıcı. Merkez Bankası bazen hani sert bir şekilde girip çıkabilir de bir piyasa oyuncusu olarak. Ama bunu yapar, arkasından da bir süre sonra bunu rapor, raporlar. Ben şu tarihte şunu yaptım diye yani. Bunu raporlar açıklar. Şimdi biz bu dövizin hangi metotla satıldığını bilmiyoruz. Örneğin ihale yapıldı mı kamu bankaları tarafından, yoksa ihalesiz mi satıldı? Hangi kurdan satıldı? Karşı muhatap kimdi? Yani hani bu, bu kime satıldı bu kadar? Az bir rakam değil yani. E, dolayısıyla biz hangi tarihte, ne kadar, hangi kurdan, hangi metotla satıldığını merak ediyoruz diyoruz. Bunu açıklayın diyor.
Bu sorularınızın
Çünkü satıldığı artık belli. Bunu kabul etmek zorunda kaldılar.
evet, cevabını alabilecek misiniz peki?
İlk açıklamalar
Yani iktidar bu sorulara bir gün cevap verebilecek mi?
yani yani gittikçe sıkışıyorlar herhalde. Yani yoksa yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye bir afiş asılıp da bu afişlerin polisler tarafından toplanması E, ciddi bir psikolojik rahatsızlığı gösteriyor.
Toplum,
Yani bunun çaresi böyle Cumhurbaşkanlığı hakaretten dava açmak, soruşturma açmak değil. Bunun çaresi rakamları açıklamak. Yani rakamları açıklasa, herkes görse deseler ki ya biz bunu işte Merkez Bankası üzerinden yapmadık, kamu bankalarından yaptık. Tamam. Yani bunu deseler anlarız ama belli ki belli ki burada örtülmeye çalışan, kapatılmaya çalışan bir şey var. Onun da ne olduğunu biz merak ediyoruz. Yani işte piyasa dedi, baştan anlattığım gibi böyle bak çok iyi yönetiyoruz görüntüsü oluşturmak için mi? Yoksa bu işlemlerde başka şeyler mi var? Karşı tarafı kim? Yani kime satıldı bu döviz? Niye, önce niye gizlemek ihtiyacını duydunuz? Niye dolambaçlı yollar yani? Şöyle dolambaçlı bir yol izlemişler.
Evet.
Yani niye kulağı böyle tutmadığınızda böyle tuttunuz? Yani bunun bir sebebi olmalı. Bunun külfetine değmesi olması lazım. Önemli bir sebebi olması lazım. Biz de onu kendilerine soruyoruz. Yani gerçek sebebini ancak tahmin edebiliyoruz. Yoksa e, çıkıp açıklamaları lazım doğrusu bunu.
Toplum bunu öğrenir mi? Yani iktidar buna cevap vermedi.
Bir gün öğrenir mutlaka. Çünkü bir iktidar değişikliği olduğunda bu defterler, kayıtlar açılır ve izah edilir yani.
Mutlaka öğrenir mi?
İşte şöyle yapmış bunlar diye. Ben onun için dedim ki geçen kongre konuşmalarımdan bir tanesinde dedim ki ya bakın daha sonra kötü olur dedim.
Kayıt tutulmama ihtimali var mıdır?
Sizin için de kötü olur yani. Böyle sonradan böyle açıklanması, sonradan ortaya dökülmesi. En iyisi siz kendiniz niye yaptınız, nasıl yaptınız açıklayın, bitirin bu işi dedim. Yani en kolayı bunun hükümet açısından şu anda bunu ortaya koyup açıklayıp kurtulmak. Yani ama hükümetten ses çıkmıyor. Bir partiden bir genel başkan yardımcısı açıklamaya çalışıyor. Ya senin bir yetkin yok ki.
Bir de açıklamalar birbirini tutmuyor.
Hayır, hayır yetki.
Kasada diyorlar, e, dövizi regüle etmek için e, satıldı diyorlar.
Heh. Şimdi mesela en önemli argüman ne?
Birbirini tutmuyor açıklamalar.
Ama işte yani bizim kur rejimimiz şu anda açıklanan bir sabit kur rejimi yok. Yani dalgalı kur rejimi var. Dolayısıyla dövizi regüle etmekten kasıt nedir yani?
Ne?
Ne diyorsun yani? Dövizi belli bir seviyede mi tutmaya çalışıyorsun? O zaman açıkla. De ki benim kur hedefim var. Artık kur rejimini değiştiriyorum. Bundan sonra kuru şurada tatmaya, tutmaya çalışıyorum. Ve bu işlerde hep e, tabii en önemlisi asimetrik bilgidir. Piyasaların en önemli asimetrik bilgi. Bu ne demek? Yani bir konuyu önceden ya da içeriden bilenler vardır. Bir de bilmeyen dışarıdan takip etmeye çalışanlar vardır. Ve o konuyu içeriden bilenlerin hep avantajı olur. Ve içeriden konunun aslını zamanında öğrenenlerin, bilenlerin piyasada piyasa üstünlüğü olur. Ve bundan para kazanılır. Onun için şeffaflık çok önemlidir. Yani şeffaflık olsa, herkes anında simetrik bir şekilde bilgiye sahip olsa orada e, adalet orada, orada fırsat eşitliği vardır, adalet vardır.
Kimsenin diyeceği bir şey yok.
Ama bazıları işin içini bilip de, özünü bilip de geniş kitleler bilmiyorsa oradan menfaat sağlamaya çalışanlar da olabilir. Onun için şeffaflık çok önemli. Yani bu işin açık şeffaf. Yani yıllardır bu devletin geleneği, ben yani on üç yıl bakanlık yaptım. Bunun on bir yılı ekonomiden sorumlu oldum. Hep şeffaf gittik, açık gittik. Çünkü korkacak bir şeyimiz yoktu ki.
Çok açık yaptık her şeyi yani.
Saklayacak bir şeyiniz de yoktu.
Saklayacak niye gizli yapalım dedik. Açık açık her şey toplumun gözü önünde açık, şeffaf. Öyle yürüttük yani. Öyle güven oluşturduk. E şimdi tabii böyle gizli kapaklı yöntemler en önemlisi güveni sarsıyor.
Ee, Ali Bey bu
Yani ekonomi yönetiminde en önemli kıymetiniz, değeriniz güvendir. Güven olmayınca ne yaparsanız yapın başarılı olamazsınız. Şimdi bu tür şeffaf olmayan uygulamalar, gizli saklı uygulamalar e, sorulduğu zaman bunu, bu soruyu sormak Cumhurbaşkanı'na hakaret demek, bunlar güveni sarsıyor. Yani bugün madem bütün yetki tek elde toplandı, o tek yetkinin elde toplandığı makam aynı zamanda tek sorumluluğun da elde toplandığı bir makam. Bu sorumluluktan kaçmak mümkün değil yani. Yani bütün yetkiyi ben tek başıma kullanayım ama problem olduğu zaman sorumluluktan kaçayım, hesap vermekten kaçayım. Böyle bir şey yok. Yani bu toplum vicdanında yaralara yol açar. Az para da değil yani. Ha, bu devlet parasıdır. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı vardır. Yani yüz yirmi sekiz milyar dolar değil, yüz yirmi sekiz bin dolarsa bakın diyorsunuz Gazi Erçel'in elli iki bin, bakın elli iki bin.
Evet.
Milyondan bahsetmiyoruz, milyardan bahsediyoruz. Yani rakamların büyüklüğüne bakın, boyutuna bakın.
hiçbir boyut.
Ve yıllardır birikim, bu döviz rezervi nasıl biriktirdik biz? E, Türkiye'deki ihracatçının alın teridir bu. Turizm çalışanlarının, o otellerde çalışan garsonların, odayı temizleyenlerin alın teridir bu döviz. Yani kimsenin babasının malı değil. Bu ülkenin emeğidir. Ve kötü günler için, kara gün için biriktirilmiştir. Ama kara gün için biriktirilen ne varsa maalesef sıfırladılar. Bakın pandemi öncesinde sadece bu yüz otuz milyar dolar döviz rezervi değil, Merkez Bankası'nın yedek akçeleri de sıfırlandı.
Ha, ben onu soracaktım. Yedek akçeler,
Yani yıllardır Merkez Bankası ne yapardı? Yıllarca ihtiyat akçesi, yedek akçe.
ihtiyat akçesi. Evet.
Bu yedek akçe nedir? Her sene Merkez Bankası karının belli bir yüzdesini bir hesaba koyar. Ne olur ne olmaz diye. Yedek akçe hesabına koyar. İhtiyat akçesi hesabına koyar. Ve bu yedek akçe e, hesabı e, gene kara gün içindir. Yani ak akçeyi kara günde kullanmak içindir. Çok acil bir durumda Merkez Bankası onu mobilize eder. iki bin on sekiz sonuna kadar yıllardır biriktirilmiş olan yedek akçe iki bin on dokuzun Ocak ayında yine yerel seçimlerden <laughs> bakın iki ay önce sıfırlandı.
Hep seçim için.
Rakam kırk milyar T L. kırk milyar T L. Bir anda sıfırlandı.
O zamanın T L'si hem de
İnan içim içim cız etti yani. Onu görünce cız etti. Eyvah dedim. Şimdi iki bin yirmi Ocak'ta daha pandemi yok. iki bin on dokuzun sadece tek bir yıllık biriken yedek akçesi zaten bir yılda anca birikmiş. iki bin yirminin Ocağı'nda onu da aldılar, sıfırladılar yani. Dayanamadılar. Ondan sonra Mart'ta da geldi pandemi vurdu. Pandemi vurduğunda Merkez Bankası'nın zaten e, rezervleri net, net aşağı yukarı sıfır seviyesine inmiş net anlamda, net döviz pozisyonu.
sıfırlanmış.
Yedek akçeleri sıfırlanmış şekilde pandemiye yakalandı hükümet. Sonra asıl pandemide yapılması gereken ne? Kapanma.
Ama kapanma sürecinde de vatandaşa doğrudan bütçe desteğiyle destek vermek ve aynı zamanda aşılan, aşılamayı hızlı bir şekilde, adil bir şekilde yaygınlaştırıp bu işi yönetmek. Şimdi yapılması gereken en önemli üç konu.
Yani hiç olmazsa yedek akçe elde olsaydı şimdi, değil mi?
Bakın esnafa verilen desteğin tamamı beş milyar biliyor musunuz?
Esnafa verilebilirdi.
Bütün bu pandemi döneminde bir yılı geçtik. Esnafa yapılan bütün desteğin toplayın, toplayın, toplayın beş milyar lira. Pandemi başlamadan önce sıfırlanan, tek kalemde sıfırlanan yedek akçenin rakamı kırk milyar lira. Onun için çok üzülüyoruz. Yani gerçekten bu ülke bunu hak etmiyor. Ama sonuçta tabii toplumda gördüğümüz nedir? Şu anda orta direk yıkılıyor. Orta direk yıkılıyor. Yani yoksulluk intiharları artık Anadolu'nun her yerinde yaygınlaştı. Yoksulluk intiharları. Ve RTÜK biliyorsunuz bunların yayınlanmasıyla ilgili uyarı gönderdi televizyon kanallarına.
Yasak getirdi, evet.
Yani bunları yayınlamayın diye. Toplum moralini bozmayın diye. İyi de gerçek var orada yani. E bakıyoruz insanlar ekmeği birkaç kuruş ucuz alabilmek için kuyruğa giriyorlar. Şimdi akşamları bayat ekmek kuyruğu oluyor fırınların önünde. Çünkü marketlere dağıtılıyor ya ekmekler. Akşama kadar bayatlıyor. Akşamüstü o ekmekler tekrar fırında toplanıyor.
Toplanıyor.
Ve onun ayrı müşterisi var.
Ucuz olduğu için.
Evet. Geçen hafta bir kasaba uğradım. Tavuk satıyor. Dedi ki artık bütün tavuk alan müşterimiz azaldı. Yani ancak parça alıyorlar. Hatta dedi biz bu tavuğu işlerken böyle parçalar, ufak tefek parçalar birikiyor. Biz onları ayrı biriktiriyoruz çünkü onun ayrı müşterisi var dedi. Akşam saatlerinde geliyorlar işte yüz gram, iki yüz gram tavuğu keserken, işlerken ki o parçaları yüz iki yüz gram onlara veriyoruz. Hiç olmazsa çocuklarıma bir tavuk çorbası içireyim diyor. Öyle müşterilerimiz var. Yani işte beş lira, on lira, on beş lira neyse artık tavuk parçalarını alıyor kasaptan ve tavuk çorbası pişiriyor. Bu ülke bunu hak etmiyor.
Evet. Şimdi burada e,
Evet.
Yani yazık, günah, çok çok üzülüyoruz, içimiz parçalanıyor.
Deva geliyor.